Arkadaşlar merhabalar. Bir konuyu açıklığa kavuşturmak gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde net cevap vereceğim. Analitik geometri ne zaman çalışılması lazım diyor birçok öğrencimiz. Çünkü fonksiyonda, polinomda, parabolde, e, türevde, integralde, limitte, dizilerde, yani logaritmada, grafiğin olduğu her yerde, noktanın kullanılabileceği her yerde, doğrunun kullanılabileceği her yerde evet analitik geometri işe yarıyor. Dolayısıyla bazı eksiklerinizi gidermeniz anlamında analitik geometrinin temel bilgilerinin öğrenilmesi çok önemli. Birincisi, açık konuşmak gerekirse bir öğrenci üçgenleri çok iyi çalışır, üçgenleri halleder, sonrasında artık geometriyi halletme yolunda çok önemli bir adım atmıştır. Bu yüzden benim gönlümden geçen sıralı gitmesidir. Yani çokgen, dörtgen, çember, analitik geometri şeklinde. Ama ara bir formül olarak üçgenleri iyi çalıştıktan sonra yapabileceğin şey nedir? Analitiğe geçebilirsin. Nokta analitiği ve doğru analitiği dönüşümlere geçmene gerek yok. Sonra klasik dörtgen, çokgen devam ettikten sonra en son sıralı kitap sırasına göre dönüşümlere geri dönersin. Ama nokta ve doğru analitiğine çalışmanız böyle olabilir. Ben gönlümden geçeni söyledim ama olabileceği de söyledim. Bunun yanında hocam ben daha üçgenleri bile bitirmedim. Ara bir formül olarak ben A Y T'de çalışacağım. E ne yapacağım, onları mı bekleyeceğim diyen arkadaşlar için çok tasvip etmemekle birlikte mecbur ara formül, yani bir nevi acil durumda camı kırınız seçeneği olarak şunu yapabilirsiniz. Çok basit bir kaynak veya videodan çok temel bir anlatımla nokta analitiği ve doğru analitiğini hızlı bir şekilde temel bilgilerini öğrenmek ve temel atmak adına çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu size analitik geometriyi öğretmez, A Y T'de çıkan kaliteli soruları yaptırtmaz ama e, parabolde, polinomda, fonksiyonda biraz günü kurtarmanızı sağlar. Böyle bir ara formül sunabilirim. Bunu bu şekilde söylemiş olayım arkadaşlar. Yani bundan başka da artık bu noktayla alakalı bir şey söylemek istemiyorum ama söylemek istediğim diğer şey, bakın nereye geliyor iş, benim düzgün geometri çalışmama. Arkadaşlar geometri hallediliyor. Geometri bazen zorlar. Ee, öğrenme aşamasında sancılıdır. Bunu ben videolardan da sıklıkla görüyorum. A Y T'de bazen işler lay lay lom gider. Güzel gider. Ee, ama onu da bak, A Y T matematik çalışırken, çalışırken güzel gider işler. Soru bankalarına geçtiğiniz zaman Hanya'yı Konya'yı görer, görürsünüz. Geometride biraz o ters durum oluyor. Çalışırken sancılı bir süreçten geçiyorsun. Bu ne ya falan diyorsun çünkü geometriyi koyduğun yerle de ilişkili. Geometri burada duruyor, matematik ta burada duruyor maalesef e, sevgi ve ilgi olarak. Dolayısıyla şunu da zannediyorsun sen. Üçgende şu ne olacak ya? Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece, Ö S Y M'de temel bilgi soruyor ama öyle olmuyor. Onu e, emek verip öğrenebilmek adına saatlerin gidiyor ve onu öğrenmek zorundayım hedefim yüksekse benim. Dolayısıyla arkadaşlar Ee, herkes iki ayda geometriyi bitirecek diye bir şey yok. Bazen kendinizi yanlış yönlendiriyorsunuz. Yanlış düşündüğünüz ve okuduğunuz ve dinlediğiniz için. Matematiği iyi olan bir öğrenci tak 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 geometriyi hemen iki ayda bile belki halleder. Belki. O kadar değil ama belki halleder. Ama birçok öğrencimiz bunu böyle halletmek zorunda değil. Normal de değil zaten. Sen beş altı ayda geometriyi anca oturtursun. E doğal olarak hani diyelim ihmal ettin, şimdi Kasım'da başlayacaksın. Tamam, problem değil. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan yapıyor. beş ay, Nisan. Sınava hala iki ay kalıyor arkadaşlar. Bazen e, böyle öyle bir kendinizi kıstırıyorsunuz ki sanki hemen ben bütün her şeyimi Şubat'ta bitirmeliyim yoksa olmaz, sınavı başaramam. Öyle değil. Tabii ki olmasını isteriz. Ben zaten niye Temmuz'da başlatıyorum? Niye bilenler biliyor on birinci sınıftan size Y K S çalıştırıyorum? Çünkü arkadaşlar on birinci sınıftan başlayacağız ki biz Şubat'ta belki de fasikülüyle falan birlikte yapanlar biliyordur, matematiği bitirmiş olalım. Ama böyle değilse biraz da hani o sıkıntı çekme bedelini ödeyeceğiz. Bunda da gerçekçi olmak lazım. Bazen bedel ödememiz, bazen zorlanmamız, bazen biraz tabiri caizse tokat yememiz gerekiyor. Bu bizim uzun vadede hayrımıza da olabilir. Dolayısıyla zorlanacağız, sıkıntı çekeceğiz ama bu benim tercihimleydi ya da belli sebeplerden dolayıydı deyip yolumuza devam edeceğiz, tamam mı? Ben bir konu daha uyarmak, bir konuda daha uyarmak istiyorum arkadaşlar sizi. Ee, A Y T matematik kolay değildir. Hani zordur demiyorum ama kolay değildir. Hemen öyle A Y T matematiği çalışmak sevimli diye e, böyle e, üstün körü çalışmayalım. Düzgünce lütfen ihmal etmeden T Y T'de varsa basit eşitsizlik, mutlak değer, e, oran orantı, denklem kurma, fonksiyon gibi temel bilgilerimiz eksikse bunları halledelim. Ama sonrasında e, A Y T çalışmalarımızda çok güçlü bir şekilde devam ettirelim arkadaşlar. Yani zaten yok yok o anlamda kanalda konu anlatımı olsun, soru bankası olsun her şeyiyle e, bir nevi e, hizmetinize amade duruyor gerçekten. Bu yüzden lütfen bu konuda da anlaşalım. E, verimli çalışmak için çok çalışmak gerekliliğini hep söylüyorum. O aşamaya gelmek için kendinizi iyi bir çalışma sürecine tabi tutmalısınız. Bunu böyle uyarmış olayım. E, analitik geometri sorusuna böylece cevap verdim. Bundan sonrası arkadaşlar lütfen güzelce dersinizi çalışmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz. İyi çalışmalar.